Arkadaşlar merhabalar. Karşımızda iki bin beş T Y T'de çıkmış güzel bir asal sayılar sorusu var. Bakalım soruda ne demiş, bizden ne istiyor? Bir doğal sayının kendisi asal sayı ama rakamlarından hiçbiri asal sayı değilse bu sayı asalist sayı denir. Örneğin yüz dokuz sayısını vermiş. Buna göre iki basamaklı bütün asalist sayıların toplamı kaçtır? Bize rakam demiş. Rakamlar neydi arkadaşlar? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, bize diyor ki kendisi asal ama rakamlarından hiçbiri asal olmayacak. Asal olan rakam sayıları neydi? iki, üç, beş, yedi. Bunlar elendi. Bizden iki basamaklı bütün asal sayılar istemiş. A, B gibi iki basamaklı bir sayı alalım. Arkadaşlar bir sayının asal olabilmesi için birler basamağı çift olmaması gerekiyor. Çift olan sayıları da eleyelim. sıfır gitti, dört gitti, altı gitti, sekiz gitti. Birler basamağına kalan sayı bir ve dokuz oldu. Onlar basamağı için bakalım. Sorunun başında iki, üç, beş ve yedinin olamayacağını söyledik. Çünkü bu sayılar asal sayı. Elimizde kalan diğer rakamlar neler? sıfır, bir, dört, altı, sekiz, dokuz. Yine karşımıza iki durum çıkıyor. Birler basamağının bir olduğu ve birler basamağının dokuz olduğu durum. Birler basamağının bir olduğu durumda sıfırı alamayız. Çünkü sıfırı alırsak sayımız iki basamaklı olmayacak. on bir yazarsak on bir asal sayı. kırk bir yazarsak kırk bir asal sayı. altmış bir asal sayı. seksen bir asal sayı değil. doksan bir bu da asal değil. O halde birler basamağı bir olan iki basamaklı asal sayılarımız on bir, kırk bir, altmış bir. Şimdi birler basamağı dokuz olan on dokuz asal sayı, kırk dokuz asal sayı değil, altmış dokuz asal sayı değil, seksen dokuz bir asal sayı, doksan dokuz asal sayı değil. Birler basamağı dokuz olan asal sayılarımız da on dokuz ve seksen dokuz. Bizden iki basamaklı bütün asal sayıların toplamı istemiş. Ne bunlar? on bir, on dokuz, kırk bir, altmış bir, seksen dokuz. Bunların toplamı iki yüz yirmi bir sonucunu verir. Arkadaşlar bu tarz soruların devamı için kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın.